Daha iyi bir fikrim var sanki.
Niye gidip konuşmuyorsun açık açık İrem?
Hayatta konuşmam. Asla. <gasps> Bir dakika. Çok önemli bir şey unuttum şu anda.
Ne unuttun?
Şimdi Tolga beni hala takip ediyor, tamam mı? Sanki gecelerdeymişim, çok eğleniyormuşum gibi böyle videolar falan paylaşmam lazım. Ben şimdi eskilerden birkaç video bulayım. Kız sen öyle ayakta kaldın. Gel ben şu videoyu paylaşayım. Böyle geçelim. Sonra bir kahve yaparım ikimize.
Ya gecelerde değilsin, bir şey değilsin. Ofiste oturuyorsun. Niye böyle şeyler paylaşıyorsun?
Simay'cığım Tolga bunu bilmiyor. Yani gecelerde olduğumu zannedip böyle çatlayabilir. Çok iyi olur bence. Gel, gel.
Oo, İrem.
Hı, anladın mı?
Anlamadım. Anne babamı arayalım mı? Belki o anlatabilir.
Nasıl yani? Ben anlatamıyor muyum?
Yok sen de anlatabiliyorsun ama yani babamdan daha iyi anlat.
<laughs> Tamam peki ama e, baba birazdan gelecek. O zaman sorarız. Şimdi telefonda zaten anlatsa da anlayamazsın.
Ama ben birazdan uyuyacağım. Lütfen anne ara. Yarın sınav erkenden.
Her an her şey olabilir abicim. Senin telefonda çalabilir, bak burada söylüyorum.
Hasbinallah ya. Oğlum Meltem beni aramaz.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun ki evden çıkarken sana acayip sinirlendi Meltem. Belki olacak.
Oğlum kaç yıllık karım. Ben karımı tanımıyor muyum?
Evet.
Aramaz diyorsam aramaz.
Efendim bence Sultan Hanım Rıza Bey'i arayacak. Bugün hesaplar Rıza Bey'den.
Oo, hiç gocunmam. Aksine memnun olurum. Ama benim karı beni arayacak. Hiç sanmayalım. Çekinir bir kere, çekinir.
Alo karıcığım. Verdim siparişi, merak etme. Hemen geleceğim.
Affettin değil mi bizi?
Ne affetmesi?
Affettin değil mi bizi?
Ne affetmesi ya?
Ya sen de nazlı mısın, fazlı mısın? Bir karar ver be abicim.
Ne vardı bu kurabiyenin içinde?
O yediğin fıstık ezmeliydi. Ama çikolatalı da var istersen.
Fıstık ezmesi mi? Benim alerjim var fıstık ezmesine.
Affettin değil mi? Davadan çekiliyorsunuz değil mi?
Ne affetmesi be?
Hadi ne olur affet bizi.
Mahkemede görüşürüz artık.
Bak adam gibi özür diliyoruz senden.
Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Hmm. Bunun hesabını hepinizden soracağım mahkemede.
Bana bak Şükrü, ben dayanamıyorum.
Aa!
Abi.
Aa, sıcak.
Dur abi. Bak abi. Şey, yap, yapma abi.
Şimdi anladın mı?
Şimdi anladım anneciğim. Altı deste beş düzine alıyor.
Evet, bravo sana. Hadi o zaman yatağa.
Hadi iyi geceler fıstık.
Hadi iyi geceler. Koş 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 koş.
İyi geceler.
Pijamalarını giyiyorsun, dişlerini fırçalıyorsun.
Hu aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Biz Karadenizliyiz. Bizde müteahhitten bol ne var? Rıza'yı arayayım da. Uzaktan bir akrabası vardı. Onlar testi testi ev yapayım düzüne düzüne. Fikir verir de uşaklara. Bir arayayım da sorayım.
İyi fikir.
Rıza Bey.
Hayır yani. Madem ayrılmak istiyorsun, gel bana söyle değil mi? Gidip niye el aleme söylüyorsun? Ayrıca kime söylüyorsun? Bunu da çok merak ettim.
Ya İremciğim, niye açık açık konuşmuyorsun Tolga'yla? Bak ben her zaman açık olmaktan yanayım. Burada kendi kendini yemenin bir anlamı yok. O kafandaki soruların cevabı sende değil, Tolga'da. Ara sor. Konuş bence.
Ya benim kendime yediğim falan yok ya. Boş ver, tamam kapatalım konuyu. Sen ne yapıyorsun?
Kendini yemiyorsun ama paranı yiyorsun herhalde. Bir sürü alışveriş yapmışsın. O ne, sana da yazık, parana da yazık. Ara konuş diyorum ya. Niye bu kadar uzatıyorsun bunu?
Arayayım mı?
E ara tabii, kim, ne, niye yapacaksın ya? Ara, sor. Niye benden ayrıldın de. Kime söyledin de. Bana söylemedin de niye başkasına gittin söyledin de. Hepsini sor. Ben olsam on kere sormuştum.
Ana! İrem! Haluk abi İrem arıyor.
Ha?
Allah! Bütün hesaplar benden bu akşam. <laughs> Ben ödüyorum.
Açsana.
Açayım mı? Açayım. Alo? İrem?
Tolga, sana tek bir şey soracağım ve bana doğruyu söyleyeceksin.
Tamam tamam hayatım sor.
İrem'den ayrılacağım diye kime söyledin? Telefonda konuştuğun kimdi?
Sultan Hanım, Rıza Bey'i aramamakla iyi yaptınız.
Diyorsun.
E diyorum çünkü yani şimdi çocuklarla konuşmadan böyle biz bir şeylere kalkışmayalım. Onlar önce bir kararlarını versinler, bize bildirsinler. Ondan sonra ya ben şimdilik Özlem Hanım'la Gönül'ün söylediklerini de önermeyeceğim zaten onlara.
İyi peki sen bilirsin.
Hı. Hadi. Hadi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Bayılıyorum.
Biliyorum.
İyi akşamlar.
Geç Emineciğim.
Hadi canım, iyi akşamlar.
Yahu ne krediymiş Hakan'cığım ya. Say say bitmiyor.
Sizin kredi çektiğinizi öğrendiler mi?
Vallahi bilmem ama ne derler bilirsin. Kötü haber tez yayılırmış. Yakında öğrenirler. Kaçtaydık ya?
Ee baba, niye çağırdın bizi apar topar?
Siz biliyor musunuz Meltem Hanım?
Ay yok, bana da söylemedi. Ay hadi Haluk, ne söyleyeceksen söyle, merak ediyoruz.
Şöyle, ben böyle etrafa haber salmıştım bizim oğlan ev alacak diye.
Aa, bir dakika bir dakika. Siz satılığa karar verdiniz mi? Ben hala kiralıkla satılık arasında kaldınız zannediyordum.
Ha yok anneciğim, biz bugün konuştuk, karar vermiştik ama...
Tabii tabii, en iyisini düşündü onlar.
Ha, hayırlısı.
Kredi konusunu araştırıyorlardı hatta.
Hmm.
Ha evet anneciğim, babama söylemiştim de sana söylemeyi unutmuşum ben.
Ya olsun oğlum, önemli değil, önemli değil.
Şöyle, çok güzel bir site, böyle bizimki gibi teraslı, yeni, son derece merkezi, konumu falan harika bu yakada. Böyle toplu taşımaya falan da çok yakın, harika bir yer yani.
Ha, hadi ya, çok güzelmiş.
Tabii tabii. Bir de arkadaş da tanıdık olduğu için ciddi de bir indirim yapacaklar. Harika yani. Bak, fotoğraflarını göstereyim. Nerede? Burada bak. Geç. Harika yani. On numara.
Vay bak.
Evet. Çok güzelmiş ya.
O zaman arayıp alıyoruz diyorum. Senin kredi işi tamam değil mi? Veriyorlar yani.
Ha evet evet. Tamam baba, kredi alabiliyorum.
Şu halimiz.